Ne var? Ne oldu? Ne bakıyor? Konuşsana oğlum.
Ben seninle konuşmak mı istedim sence?
Hah, öyle mi?
Bak hayır öyle değil.
Ta- tamam.
Hayır öyle.
Tamam. Bırak beni. Bırak vallahi sana tokadı basarım he.
Valla valla bak bak seni mutlu edemem ölüm bana hayatı cehennem eder.
Yani özüm demeseydi mutlu etmeyecektin zaten.
Hayır edecektim.
Tamam Atlas, bundan sonra sakın.
Ha, bir dakika bir dakika bir dakika.
Kendime de yeni bir hayat arkadaşı buluyorum artık.
Ha, hayır, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika tamam bir dakika sürprizim var bir dakika.
Senden de ayrılıyorum.
Bir dakika ya.
Ne, yeni dansöz mü getireceksin?
Sabır ya. Hayır bir dakika bekler misin? Bak şimdi biraz şimdi aşağı inmemiz lazım. Hmm, bir şey gelecek tamam mı?
Ne gelecek? Allah'ın belası.
E, gelecek bir şey işte tamam mı? Ee, gel.
Ya bırak beni vallahi.
Dur dur dur. Bağırma tamam sakin ol. Şimdi gel otur burada. Birazdan gelir o tamam mı?
Gelmesin hiçbir şey. Nefret ediyorum senden.
Hayır ya bir dakika ama.
Kes sesini.
Gelecek birazdan.
Ses.
Aha bak geldi. Bekle hemen geliyorum.
Umarım normal bir şeydir.
Hayır durur musun? Hı. Merhabalar ben alayım onu.
Am- E, şey imza ve para işlemi şey olacaktı. Yapılmayacak mı?
Sonra hallederiz.
E, şey sonra gelemem ben şu an. Bana paramı verin. Bak o hediyeyi var ya.
Al.
Umurumda değil. Ne bu? Ya lan bu düğün yerinin şeysi.
Hayır vallahi.
Özüme gelecekti bu.
Hayır değil değil. Valla ben, ben ayrı sipariş ettim bu başka.
Evet o.
Hayır onun aldığı başkaydı bu arada.
Ya ayrıca ben bunu evime koyarım. Güzelmiş ama bu büyük bir şey için bu hediyeyle beni kandıramazsın.
Daha bitmedi ki.
Ya Allah senin belanı versin ya.
Ne oluyor lan?
Bıktım senden, bıktım.
Ya daha sürprizim bitmedi ki.
Yemin ederim var ya. Ölmek istiyorum.
Sabır yarabbim. Bak kızım.
Ne be? Ne?
Ben seni nasıl mutlu etmem lazım ya?
Etme beni mutlu. Sırf özüm için ediyorsun.
Bir dakika.
Onun korkusundan ediyorsun.
Ya hayır ya.
Evet o yüzden.
Beni anlamıyorsun.
Se lan sen beni anlamıyorsun. Aldattın lan beni.
Ya aldatmak değil o.
Ne bu şimdi? Nereden çıkardın bunu? Ne yapıyorsun lan? Lan?
Bu evlilik te- teklifi e, sayılmaz.
Sayılmaz zaten.
Beni
Seninle asla evlenmeyeceğim.
beni lütfen affeder misin?
Hmm, bir düşüneyim bakayım. Hmm.
Ee, affetmiyorum ama güzelmiş. Bunu da alıyorum.
Sabır yarabbim. Nasıl mutlu edeceğim ben seni?
Beni mutlu edemeyeceksin. Biz bir kere ayrıldık. Bundan sonra barışmayacağız.
O zaman hediyelerimi geri ver.
Hah, öyle mi?
Ya barışmayacaksak ben sana niye bunları veriyorum?
Tamam, tamam. Hiç umurumda değil. Al bunu.
Ya sabır ya. Hayır, gelir misin buraya?
Hadi, bırak beni, bırak beni.
Buraya gelir misin? Buraya... Hayır.
Git lan.
Hayır, hayır, hayır.
Ya bak.
Vallahi.
Ya abla.
Hayır, bağırma. Sus, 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 sus.
Bak beni bırakmazsan imdat diye bağırırım.
Hayır, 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 hayır. Sus, sus, sus.
Git, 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 git.
Hayır, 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 lütfen, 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 lütfen.
Geber, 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 geber.
Lütfen, lütfen, lütfen,
Onun senin yüzünü görmek istemiyorum. Sakın düğünümde, düğünde karşıma çıkma.
lütfen, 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 lütfen.
Kes. Sus. Git. İstemiyorum. Iy! Ne lütfen? Ne? Ne?
Beni affet.
Seni ölürüm de affetmem. O evde de artık tek yaşarsın. Yo, tek de yaşamazsın aslında. Beni aldattığın kişileri sokarsın o eve.
Ya.
Yalan mı?
Ben pes edeceğim artık. Bu ya olmayacak.
Olmasın, Allah belanı versin. Bıktım ya.
Ne yaptı yine?
Ne mi yaptı? Sırf senin korkusuna gitti. Düğündeki çiçeği alıp bana verdi hediyelettirip. Sonra gittim yerine koydum. Yüzük almış ama o da senin yüzün. Sonra gittim yine yerine koydum.
Ne?
Evet. Ondan sonra diyor ki ne?
Bir dakika. Ben yüzük veya çiçek sipariş etmedim. Çiçek sipariş ettim. Nasıl bir çiçekti?
Nasıl? Altın. Altın bir çiçekti. Kırmızı böyle büyük. Öyle bir çiçekti yani.
Ben öyle bir çiçek sipariş etmedim ama.
Ya umurumda değil. Demek ki o etmiş. Ama iğrençti yani. Cidden umurumda değil yani, öldüreceğim onu. Senin korkuna yapıyor. Sonra şey diyor bana, kötü kötü şeyler diyor. Ben pes ettim, istemiyorum. Sonra senin korkun aklına geliyor. Yok gel bir daha yapalım. Bir daha bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. On, ya, üf! İstemiyorum ben onu asla. Bitti bundan sonra asla.
Tamam. Tamam. Sakince artık düğünümüzü yapabilir miyiz?
Evet yapabiliriz ama o karşıma çıkarsa onu düğünde katledeceğim.
Sakin ol. <sighs> Tamam, artık hazırlanmamız lazım yoksa kızlar bizi kesecek. Çok ciddiyim. Özümlere söyleyelim. Ee, işte konuklar da gelir birazdan. Yaparız yani. Sakin ol.
Dur şeyim çiçeğimi takmadım ya. Onunki yüzünden.
Tamam. E, şimdi kızlar e, kargolarım aşağıda gelmiş olması lazım. E, biri biri onları alabilir mi diyecektim.
Tamam hadi gidip o zaman hemen şey yapalım. Ben ben alırım ben.
Tamam.
Ay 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 ay. Lan sen yine mi buradasın?
Ay pardon, bir dakika, ben burada olmam gerekiyordu.
E, kargolarımız. Heh.
Buradalar.
E, ben alayım hemen onları. Tamam, teşekkür ederiz. Oldu. Lanet şeyler ya. Al getirdim, neler bunlar?
Ha, bunlar e, nişan şey nişan dedim ya. E, düğün yüzükleri bir de çiçeğim.
He tamam.
Aman. Gerçekten şimdi bunları açmam lazım. Şimdi bak çiçeğim bu.
Tamam güzel.
Bunlar da yüzükler.
Evet güzelmiş. E tamam, niye takmıyorsunuz?
Neleri?
Yüzükleri.
E şimdi evet orada takacağız.
Orada mı takacaksınız? Hmm.
E, şimdi konuklar gelmeye başlamıştır diye düşünüyorum. Bize son hazırlıkları yap...
Tam aşağı inelim o zaman.
Hayır, inemeyiz.
Niye?
Şu an inemeyiz.
He. Ama ben inmem lazım çünkü Allah'ın belası giyindim diye bakmam lazım.
Hangi Allah'ın belası?
Sen kaç tane Allah'ın belası var?
Kaç tane var?
Bir tane. Ben bir gidip bakayım ona hemen. Giyindi mi? Giyinmiş. Adam olacaksın öyle.
Tam siz hazır mısınız?
Sence? Allah'ım ya Rabbim ya.
Sorduk alt tarafı. Bu da ne kibirli ha.
Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hemen hemen.
Sen bana ne dedin? Hanginiz dedi onu?
Kibirli. Ben.
Şap.
Ay. Çap. Tüm kapıları da açık bıraktım yani. Fatura geliyor fatura.
Lan ne alaka?
Kapı faturamız var bizim, susar mısın? Neyse.
What the fuck?
Ee, şimdi o zaman e, iki yani siz aşağı inmek zorundasınız. Abla zaten yani bize... Abla niye konuşmuyorsun sen? Ben böyle işlere müdahale etmek istemiyorum. Neyse hadi biz inelim o zaman, konukları karşılayalım.
Tamam inelim. Ay hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz anne baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Anne ve babanız mı?
Evet. Hoş geldiniz.
Bunlar kim?
Ama anne babası. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldin teyze. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa, kocan nerede?
Ya, o biraz hasta da o yüzden gelemedi.
Hmm, iyi ki de gelmedi. Kocası bunu aldattı, hala boşanmadı. Boşandı da yok diyor.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa, küçük Medine de gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Hera. Hoş bulduk. Hadi hadi gidiyoruz. Ay. Hadi gidiyoruz.
Şimdi sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Şimdi sülalecek gidiyoruz maşallah. Şimdi siz burada durun. Hepiniz.
Iy, geldiler bunlar da.
Bekleyin şimdi ben gelini alıp geliyorum. Bin asansörü sen de. Cıvıklık yapma. Hadi gidiyoruz. Ha, gidiyor muyuz? Tamam. Alayım şunları. Hadi gidelim. Evet. Merhabalar. Merhaba. Evet. Konuyu hiç uzatmadan başlayalım o zaman. Özüm Hanım.
Hı.
Özüm Hanım. Aras Bey'i kocanız olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Aras Bey, Özüm Hanım'ı karınız olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Nikah şahitleri de bu durumu onaylıyorsa
Ah, tamam onaylıyoruz evet.
sizi karı koca ilan ediyorum. Tamam. Yüzüklerinizi de takalım. Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor. Evet, şimdi en kritik noktaya geldik sıra. Çok kritik bir noktadayız.
Eyvah.
Evet, bence de eyvah. Şu an...
Çocukları şöyle kenara alalım anneleri.
Hayır bir dakika, çocukları almıyoruz bir dakika. Şimdi e, sırayla... Şimdi bekleyin, ben bir odaya geçeceğim. Sonra orada e, tüm kızları, tüm kızları ama o odaya gelmesini istiyorum, tamam mı? Ama bekleyin, ben önce gideyim. Tamam mı? Evet kızlar, hazır mısınız?
Hayır.
Evet. Üç, iki, bir.
Lan. Lan.
Evet.
İnşallah başkasıyla.
Yoksa bu bir işaret mi? Yoksa bu bir işaret mi?
Abla ben on dokuz, abla ben on dokuz yaşındayım.
Yani.
İyi.
Hiç Yalı Çapkını da izlemedin.
Lan lan.
<laughs>
Umarım Atlas'la olmaz başkasıyla.
Umarım.
Umarım.
Umarım.